Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. Sprout geldi. Taze taze çekiyorum bu videoyu. Şurada zaten. Şunu açayım. Bundan Sprout çıkıyormuş bir de. Bakalım neler var. Keşke otuz dokuz taşım olsaydı ama yok işte, şu Penny'yi alırdım. Şimdi ben kutu açılımı yapacağım. İki tane hesap var, onlara geçeyim. Evet, inşallah bir karakter çıkar da. Bunu da açayım. üç yüz elli taşmış. Önce büyükleri açıyorum oranı yükseltmek için. Şimdi küçükler. Hadi abi, hiçbir şey mi vermiyorsun? yedi seviye olanlar var mı? Başka basayım da bari aksesuar çıksın. Yokmuş. Kupa yolundakileri de alacağız bu arada. Evet, yirmi kutu kaldı, hiçbir şey çıkmadı hala. Nasıl ya? Bu kadar boşuna mı biriktirdim? Evet, boşuna biriktirmişim. on sekiz saniyeden de bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Bunu yapalım altı. Bakalım burada ne var? Bunu da yapalım üç. Hadi abi. Çıksın bir şey artık. Hiç mi bir şey vermiyorsun ya? Ha, oha artık ya vallahi. Hiçbir şey vermedi. Şunu da yükselteyim. Abi bir tane destansı ver bari. Ha, oyun bize a verir Supercell. Abi bir tane ver lan. Hiç mi vermiyorsun karakter? beş dört üç iki bir. Çıkmadı. Bu hesapta hiçbir şey çıkmadı. Bu hesaba tavşan peniyi alacağım. Alıyorum. Aldım tavşan peniyi. Karakter çıktı. Aa, karakter aa. Tavşan peni. Bununla bir maç atarız sonra. Burada. Dur, tavşan penimizi takalım şöyle. Oh, ne güzel oldu. Mike alıyorum. Mike çıktı. Mike çıktı. Dynamike, Dynamike. Aa, Dynamike çıktı. Dynamike çıktı. İşte bu. <laughs> Bundan bir şey çıksın. Çıkmadı. Kime vereyim bunu? yedi olacak bir şey vereyim.
O yüzden bunu Nita'ya vereceğim. yedi oldu mu Nita? Yeni karakterimiz de burada. Aa, Barley yedi olmuş. Basalım hemen. Ben dükkana niye girdim ben? Gene hiçbir şey çıkmadı. Gene hiçbir şey çıkmadı. Zaten bundan sonra bitti kutular galiba. Yok, bitmemiş, daha var. Şunu da yedi yapalım. Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. İşte bu. Ay lan bro, verme, bekle, koltuğa verelim. Şimdi ben diğer hesaba geç. Evet, geçtim diğer hesaba. Artık yirmi beş kutu var bunda da. Sport zaten burada direkt. Teklifler var ama para yok. Açıyorum. Bunda yani artık bir şey çıkması lazım. Çünkü destansılar eksik. dört tane destansı eksik. Aa, kar çıktı lan. Güzel bir şey çıktı sandım, sevinecektim. Allah, içim kıvır kıvır oldu. altı olan vardır inşallah. Bu dört oldu. Bu da iki oldu bari bir. Bunun aksesuarı değil de beşmiş. Bu da hala yedi, yedi seviye savaşçım yok. Hadi abi. Sprout daha yeni geldi. Sprout çıkmayacak bu videoda. Aa, Pam geldi lan. Oğlum Pam çıktı ya. Hadi be, hadi be, hadi be. Hiç mi bir şey çıkmaz ya? Ben on, o ikisini saymıyorum. yedi altı beş dört. Rico geldi. Aa Rico, aa Rico, aa oley oley. üç iki bir. Ama daha üzülmeyelim. Büyük kutularımız var. Şunu bas altıya. Şunları yükseltelim şimdi. Yükseltme time. Bas bunu da, bas bunu da. iki üç tane yeni savaşçı çıktı. Büyük kutuyu açıyorum. Vermedi bir şey. Bunu da açtım. Yeni etkinlik. Kuşatma geldi. Basalım. Basalım.
Ben kupa yoluna gireceğim diye dükkana giriyorum iki seferdir ya. Her şeyi ya. Aa, on tane bilet. Brock çıktı. Brock çıktı. Aa, Brock, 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 Brock. Alalım. Ya abi yine hiçbir şey çıkmadı ya. Şöyle verelim. Ya valla bu ne ya? Full boş ya. Full boş ya. Full boş. Baş çıktı. Her seferinde baş çıktı. Neyse ben tavşan penili hesaba geçeyim ve onda da birkaç maç atayım böyle. Evet. Girdim şu an tavşan penili hesaba. Benim ana hesabımda Elf Penny vardı. O bayağı iyiydi. Bu arada turnuva videosunu atarım ben. Tabii hepsini yapamayacağım için. Maçların yarılarını da keserim böyle. Sonlarına doğru keserim. Şey yaparım işte orada. Tavşan Penny benim arkadaşımda vardı. Bayağı iyi bir kostüm. Güzel yani. Bu yüz elli taştı normalde. Sonra düşürdüler. Git lan. Lan git. Gevşeye bak ya. Öldüm. Ya, eee. Bu arada aşağıdan videoyu beğenip abone olursanız güzel olur. Bildirimleri de açın. Sprout çıkmadı ama olsun. Sprout için beş dakikalık bir dakikalık saygı durur. Bu arada kulübe gelmeyi unutmayın. Eğlence team. Gelirseniz sevinirim. Yani güzel olur. Tavşan Penny'yi aldık otuz taşa. Bu hesapta bayağı taş çıktı ama. Yani bu hesapta çok güzel taş çıktı. iki binden üç bine, üç bin iki yüze kadar biriktirdim. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika dur. Savaşçıları sayalım hadi. Şimdi bir, iki, başka. Bunda iki tane gelmiş. O da kupa yolları sadece ya. Oranına bakalım.
Aa, Horus bu altı gün sonra geliyormuş. Hmm. Büyük kutudan bakalım hadi. Hmm. Yıldız gücü sıfır zaten. iki bin altı yüz yirmi beş. Ama gizemli çıkmadı. Gizemli ihtimali. Bir de diğer hesabı sayalım. Şimdi bu hesabı sayalım. bir iki üç dört dört tane karakter çıktı bu hesapta da. dört karakterle burada bitiriyoruz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.